Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz.
Pakırı şuraya koy annem.
Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Dur be.
Koç şuraya.
Sonra koy, sonra koy, şeker bana koy.
Ne olup ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? İyi akşamlarınız olsun. Annemin evine hoş geldiniz. Kanalıma da hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, merhabalarınız olsun, iyi akşamlarınız olsun. Dökme. Ne olup ne yapıyorsunuz? Nasılsınız değerli arkadaşlarım? Bizler de soracak olursanız iyi, şükürler olsun. Çay içiyor annemin evinde. Buyurun gelin bu önde akşam çay annemin evinden olsun. Sohbetler, muhabbetler burada. Arkadaşlar buyurun gelin çay içelim. Vallahi sucuklu makarna pişirmişler. Ben de sucuklu makarna yiyeyim, çay da üstüne içerim diye tabağına koymuşlar. Sucuklu makarnayı bir, bir yiyeyim. Püsküvit, çiğ öteberi var da çayın yanına. Ondan sonra arkadaşlar makarnamı bir yiyeyim de kendime geleyim. Gözümün önü açılsın. Canım.
Hiç yemedim de daha iyiydim ızık.
Ben mi?
Ee?
Şu makarna yemeği için Allah.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
İyi misiniz de? İnşallah iyisiniz de.
Tamam.
Babamın kanalında kalın diye, destek olun diye.
Değil lan da.
He?
Daha değil o. Daha makarna yiyor çocuk daha anca.
Yavaş yavaş diyor.
Şu
Daha sakin sakin.
Benim de şekerimi atalım.
makarnaları su koy.
Telefonumu şarja takacağım.
Şunu kaşığına al.
Nereye gidiyorsun?
Telefonumu şarja takacağım.
Şu bakıcı olan.
İyi, bu bakır görünme bakır uzakta.
Dur be.
Ay, görünürse.
Heh.
Şekerliği yıkadım ben de. Şeker koyayım temizce diye. Ne olayım?
İyi.
Karıştı kaşık ver. Şeker atayım. Kaşık o benim. Şu kaşığı vereyim.
Heh.
Şekerliği yudum, tepsiyi yudum. Anşa gördü o gün çiğ aldığımı, tava aldığımı da. Halaşım koydu da, Anşa da almış. Dedi ya, sobada yiyeceğim dedi.
İyi.
Sobada Anşa bir de balzama gider ondan dedi halaş.
Sobada olur ya.
Ee, sobanın ağzını aç dedi, oraya koy dedi.
He.
İdit dedi, şuraya attı dedi, orada da çeker içini dedi halaş.
Sobada olma, şey de olmaz tüpte.
Aman dedi, onun ızgarası yüksek olacakmış.
He.
Ceylanlı fırın, şiili fırın olacakmış, taş fırın onda iyi olurmuş, Emine de dedi. Aynı tava, baktık tavuğun baban da aynı tava dedi. İyi tava dedi, ha, İrhamen de almıştım halaşa da, benim yanımda almış.
Halasından oturdunuz herhalde.
Yok kalktı hemen üşürüm diye, ben de kalktım.
Hastalar havalar hava diyor.
Ben de hastalandım diye kalktım. Dizlerim ağrır, ben dura, duramam ki. Ondan sonra da. Değerli dostlarım, hoş geldiniz, sefalar geldiniz kanalımıza, evimize.
Senin diğer senin diyalize giren Fatih abi var ya.
Şekerimi attın mı?
He, gördün mü?
Uzun boylu, zayıf.
He.
Öğlen seansında geliyor.
He he ha.
Onu gördüm, selam var sana.
Aman zayıfladı iyice.
Yo iyi diyor. Bizim diyor salondalar hep hasta diyor.
Aman ara hastalığı.
Hmm.
Ben de hastalandım daha yeni direliyorum.
Hep hasta diyor.
Ben öyle şey diyorum valla, maske takıyorum sürekli. Gidip gelirken maskesiz gelip mi?
Neyse arkadaşlar. Öğlenden pek canımız istemedi.
Tamam.
Kahvaltıyı giz yaptık. Bu evdeyiz arkadaşlar da. Onda giz yaptık. Anne de bir de sucuklu makarna pişirdi. Mevlütcan'la riyabet pişirdi bu bunlar da bu izinle. Olur pişireyim dedim. Sucuk almışlar. Güzelce bir makarna, selli gibi makarna pişirdim bunlara da. Biz yedik. Rahmet'in de telefonu kırılmış. Aksaray'a gitti arkadaşlar. Geldi cabını taktırmış.
İyi.
Getirdi. Durukan düşürürdü elinden arkadaşlar. Bir milyara takılmış yazdık. Daha yeni geldi Aksaray'dan da. Ondan sonra da burada bir akraba öldüydü. Ona başın sağ olsuna gittik geldi. Oradan da geldi Aksaray'a gitti. Aksaray'dan da geldi. Çay demledik arkadaşlar. Oturuyor. Ondan sonra burada bir köylümüz var da eski mıhtarımız da.
Nail yenge biraz sormuş. İyi sararmış Nail yenge.
Kim? Ya tabii üzülüyor belli mi orada? O lava bastırıyor, o da acıyor ona.
Hazır.
Yarın gidelim diyor, kalırım yalnız kimse ondan şimdi neyle duruyordum diyor. Şurada diyor. Ondan sonra arkadaşlar da oradan da geldik yazdık. Onun da eski muhtarımız vardı, öldü de. Ona başı sağ olsun gitti hanımına. Bu on evde kaldı ya, ben de yürüyemem. Motorla götürdü getirdi de. Bir çay demle anne dedi. Orada da içtik birer bardak da tabii öyle evine kendi evin bir mi olur? Gayrı evimize geldik. Bir çay demledi Mevlütcan bize. Yanında da bir şeyler aldı da arkadaşlar da. Anne hastasın dedi. Gel bir çay içelim burada dedi. Gayrı Mevlütcan bize çay demledi. Oturduk da çay içiyor arkadaşlar. Buyurun gelin. İçelim sen her biriniz bir yerdesiniz arkadaşlar. Koyun içinde olsa da geliverseniz de içsek ama orada, burada, şurada, şuradasınız. Kiminiz Ankara, kiminiz İstanbul, kiminiz İzmir, kiminiz Nevşehir, kiminiz Kayseri, kiminiz dış devlette, kiminiz iç bölgede diyen hesap. Uzaktasınız tabii, içemezsiniz arkadaşlar. Çay neymiş? Ondan sonra başka bir şeyler olsa neyse.
İleride bir gün nasip kısmet olursa
He, nasip olsa içilir, denk gelirse.
telefonumu arıyorlar.
Kim ki? Ya, yandı de.
Kalk bak hele. Kalk hele çabuk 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 kim arayayım bak hele.
Nuriye ablan arıyor herhalde.
Hadi. Görüyor musun gözü?
Kim o?
Cengiz.
Ha.
Arasın bağlım biz de. Onu sonra konuşuruz. Ne bileyim arkadaşlar işte oturuyor, duruyor, ne öğrenelim, girip çıkıyor. Bayağı bir zoba çırpacaktık. Anne dedi çocuklar yorgunluk dedi. Bir diğer hafta ne boş olursa çırpalım zobanı dediler. Soba kötü yanıyor da. Bir buçuk ay oldu çırpalı. Bir diğer çırparsak gayrı bundan da kalkar herhalde arkadaşlar da. Bir diğer ne çırpalım anne dedi. Bir diğer.
Kaynı kalkar iyi bundan çıkıyorsan.
Bir çırparsak şu Mart'a yet.
Yaz mı geldi?
Şu Mart'ı çıkardım Mart'ta kaldırırız.
Mart'ın on beşi yaz, on beşi kış diller ya ne evvelden belli.
Eee Mart'ın on beşinde, Mart'ın on beşinde kaldırırız ya. O zaman havalar ısınıverir.
Sen Nisan'da kaldırıyor. Bu Nisan'da kaldırıyor.
Hmm. Yo ben Mart'ta kaldırırım.
Hmm, Mart'ta kaldırırız ya. Mart'ta herkes Mart'ta kaldırır.
Sen Nisan'da...
Ben Mart girdi mi, Mart'ın onu girdi mi ben çıkar atarım.
Yok ya. Ben de Mart'ın on beşinde atarım. Evimiz sıcak olur, kapıyı örtüveririz.
Yo yo ben atarım dışarı git.
Şeyimiz var, şu fişe soğanımız var, ondan ısınırız. He.
Aynen.
Gitti evi pasaklı oluyor, vallahi ölüyor. Soba dolduruyor, soba dolduruyor. Soba altı sil, soba altı sil. Bak hele etrafını ne silip duruyor. Her gün her gün her gün soba altı siliyor.
Aynen. Günde soba sileceğim.
Vallahi.
Vallahi bak görüyorsun hallerimi.
Arkadaşlar Ee, çocuk yoruluyor.
Odun çıkar, kömür çıkar.
Şey, şeyimiz de yok, şeyimiz de yok arkadaşlar.
Denizlerinin odun. Vallahi odunu kırmayı canım istemedi.
Doğal gazımız da yok. Alanlar aldı, biz de alamadık arkadaşlar.
Daha bu yana gelmedi.
yüz milyar diyorlar, neyle alalım?
Gelmedi ki bu yana gelse.
Gelse de bize uzak düşer, biz alamazdık. Neyle alalım diye.
Aşağı yolda uzak.
Çok uzak düşer, biz alamazdık. Neyle alalım ona yüz milyar bulana da çadırlarımızın üstü açık bak hele bir yakacıklarımız hep ıslanıyor, yağıyor, çadır alıyor, çadır da yırtılıyor. Her sene çadır, her sene çadır.
Eyvallah.
Arkadaşlar ne bileyim diye.
Anne yaz gelsin de o çardağı var abi.
Yeniden öttürelim ya, ne olacak atından devez ya.
Çat, çatı yaptıralım hiç durmadan
Benim çektiğim
on milyara yapayım da şinası.
çat.
benim çektiğim çadır aşırı.
Naimala.
Hinci var ya çadır çadıra çadır olmasın.
He, her sene bir milyara çadır almadan büyük çötemi odunumuzu kömürümüzü atıverelim içinde dursun bağımlar çıkarır çıkarır yakar oradan getiririk.
Bir ipket getirelim. He.
Şurada boş durur. Ara olmuyor.
Hı.
Orada bir de ekmek gidese oraya koçer.
Şu gazel saman işini bu.
Yo ben götürmem ki kaç seneliyim ben.
Ne yapacağım?
Yakmaya ki.
Ben on senedir gitmem o evde yine yitirmem şu evimde.
Evin içinde var.
Ee, patatesimi de oraya koyacağım yeni sene. Burada çilleniyor. Yeni sene o evime koyacağım patatesimi, soğanımı.
Anam sıçanlar yer orada.
Ha.
Vallahi patates konur mu ora?
Sansar yürü.
Sıçan yer.
Ha.
Vallahi samanlığa patates konur mu?
Bir tane koması. Gel.
Neye kemirir sıçanlar?
Orada ne var?
Ama yine salak olur birden.
Orada ne var öyle bir?
Yakacık.
Orada ne mi var?
Samanımız.
Ta ben bir kendimi bil senin kadarım oğlum ben.
Orada gazelini sen.
Gazeline samanı çektik ora koyduk da o koyuşumuz.
Babam bek, babam bekçiydi ya.
Bellemediniz mi?
Ta bir diye çıkmadı.
Davranalım.
Çardak dolu, ora dolu, şora dolu, üç ev dolu.
Boş ver Baban o zaman bekçiydi, bu askere gittiydi. Orada çubuğa çubuğu ne vardı?
İşmem.
Ağamın bağından çubuk geldiydi.
Askere benim yaşımda mı gitti? Kaç yaşında gitti?
on dokuz yaşında gittim, on dokuzda.
on sekizde gitti.
on dokuzda gitti. yirmi birde geldi.
Abdullah'a kadar oldum. Abdullah'a gideceğim işte.
on beş ay yaptım.
Ne zaman gideceksin?
Tamam yirmi birde geldi. yirmi, on iki, yirmi bir.
Hı.
Bu on soruyorlar Mevlütcan askere gidecek mi diye.
Öyle ki. Aman kim kız soran da onun oyunun katına bakın.
İki sene var.
Uzamış, büyümüş, asker yoklamaya varalım diye.
Aa bu daha iki, bir senesi, üç senesi.
İki sene var.
Yazı.
Ve bir sene dokuz ay var.
Hep gelenleri yazalım da kınalarını tabutalım.
Evet.
Vallahi.
Ne ya? Ona ne işiyle penyelerini alırız sen?
Abo.
Ne diyorsun? Kendine bir sürü alırız.
Asker yoklama
Nasıl ağlarım ben ama sana.
Niye ağlayacaksın Allah göstermesin?
Ağlayan deyip gideceğim.
O altı ay tek. Seninki
Altı ay mı?
Abo.
iki sene be seninki iki sene.
Ama kapıyı örtün dışarıda kaldı zanneden.
Ee, iki sene ben ne oldum? İki sene taklimin yaprağını tek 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 yırttım.
Bir de tek tek savaş şabak sayacaksınız ne?
Kapıyı örttüm üstüme iyi iki sene açılmaz dedi. Biz iki sene açılmadı kapı.
Ne diye ağlamış bana bir diyelim.
Gün doğdu mu bir gün diyeceğim.
Ne, di ne diye ağladın diyelim.
Abo. Ne diyeyim ağladım mı?
Ne diye ağlayacak?
İneyim gideyim dedim çukurlara dedim.
Ağlayacak iyi bak.
He.
Gözümde görmesin sizi dedim. Yeşil otlara dokuyayım dedim. Dertlerimi dedim, korkelerimi dedim, görmedim seni dedim. Yeşil otlara dokunsun dedim. İneyim gideyim, toz da karışayım dedim. Boz dumanlara görmesin Allah benim dedim, gözlerim sizi dedim. İki sene görmedim.
Ne sen ya?
Kunda tilavında ağladım. Kundan gözlerim kör oldu, gözlerimi açtırdı.
Telefon serbest miydi o zaman?
Şimdi bu sefer bu şey diyor.
Ağlay ağlay öldü bana.
Telefon serbest değil miydi o zaman?
Bu arasından şu
İzine geldiydim ölecek sanmış beni.
bir şu vardı lan. Şunu belli etti, şunu ha ha.
Tuşlu var ha işte daha işte günü.
Şimdi bizim şey Android'lere götüremez misin?
Yo bu bu.
Yanına buydu ha.
Tuşlu.
Onda kaç kişi çocuğun önüne götür, şunu belli et, şunu belli et.
Bunu aldıydım işte giderken askere, kaç senedir bunu kullanıyor tuşlu.
Bilemiyorum. Osman abini çevirdim. Ne kızım? Şey var ya Şirin yengenin oğlunun sağ.
Bayram Bakın damadını.
Salih annenin şey kızı Şirin.
Tamam işte Osman Bay'ın torununu.
Osman'dım la yeni yetişip de bu kadar askere gitme ne arası ne ağladı dedi.
Aşağı yolda çevirmiş.
Bundan biri ben aldım.
Aç duvarda bakıyordum Osman'ım dur dedim durdu ne ağladı da o da senin kadar anca da askere ne gitmedi. Daha nişanlı değil lan. Ne diyorsun hala gel hele dedim vardım indim yola ne dedim. Yarın şunu bana belli ettim. Miravet abinin askere gittiğini biliyorum ne görüyorum. Şura bas şura bas şura bas. Üç dört dakika bana gösterdi. Oradan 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 öğrendim. Ben, bana Osman belli.
Arardım ekmek gitmeye giderdi.
Osman belli etti bana.
Parayla sana asker kınasına penye alacağım diye.
He. Aldım. Kınasını aldım bu gelene kadar. Bunun da ızgalarak penyelerini aldım, yemenlerini aldım. Pazarlarda yirmi liraya, on liraya giderdim, otuz liraya. Onları biriktirdim, beş liraydı yemeni, üç liraydı evvel bir yemeni. Bir sürü yemeni aldım, hazırladım. Öteberi hazırladım, kına hazırladım. Komşularımızı çağırdım. Kemer altımıza oturttum, yemek pişirdik. Şeyhli nenem, Şirin nenem, üç sene olmuş nenem öyle lan. Yemek yedirdim, kınasını koyduk, dağıttı.
Geçti.
Ablam bu, motorun şey yayan. On.
Şirin nenem seni çok avuttu Mevlütcan. Allah kanı kanı rahmet eylesin de.
Ee, Allah rahmet eylesin. Şirin nene.
Sen oraya götürüverirdin maması, biberonuna mamayı çekerdin.
Oraya dağıttık beraber. Bu iş görürdük biz.
O işçiklerden düşürmedi, nasıl avuttu bunu?
Benden de vardım ha.
Hayatını yak dedim ben.
Abi ben neyim ya, ben de yandan e, kalkar
İmekler giderdi işçiklerin oralara iyi.
Ya hayatını yak dedim ben.
getirirdim, diriydim, kopuverirdim. Hiç şuradan kalkamıyorum. O adı.
Hiç o kosağı böyle demen ki.
Avudurum kucağımda kalkamıyorum. Açı İrem suyu alıyorum da oturdum bir de koltuğa da ağlıyorum.
Aman hiç durmuyor ki o da torunundan.
Ağ, ağla, ağladım aman deyip koyuyorum minderin üstüne.
Abo İrem su. Ondan bir de avudamıyorum.
<laughs> Ne diyor?
Aman al şunu bir ağlayıp duruyor minderin üstüne atıveriyor çocuğu.
Abo.
Aldım koyuyorum. Aman ne al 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 bu diyorum durmuyor diyorum. O da bana pel pel
Ben korkuyorum ama.
Mevlütcan seni büyüttüğünde kırk yedi yaşındaydı.
bakıyor. Daha ben neydim ki?
Senin emsa sen böyledin mi önce?
kırk yedi yaşındaydı.
Tamam sen işte. Tamam. Tamam.
otuz, kırk yaşındayım ben.
Bu da yirmideydi.
Tamam işte senin şeyin.
kırk yedi,
Bu da yirmi yaşındaydı o zaman. yirmi, yirmi iki, yirmi üç yaş büyüğüm benden.
e, elli, on,
Emine de yirmi üç yaş büyüğüm ablamdan.
kırk yedi,
Ben yirmi dört işte.
altmış üç yaşındayım.
elli, onda altmış.
Öyle işte arkadaşlar, Rahime teyzeniz
Öyle öyle büyüdü. Arkadaşlar da kolum sızıyor arkadaşlar. Şu omuzum şöyle sızıyor.
yazdırıyordun ha bugün.
O şura.
Daha onda karalamış, yazdırıyordu ya.
Ne yazdı?
Ya okum kalemle okuyayım etrafını diyor. Sızı yıl varsa geçsin diyor. Onun için kalem istedi. Sen de haydi haydi diyor. Ondan geçiyor elim ondan iyi oldu işte. Ha hoca o.
Kim?
Hey o o o.
Miram annem öldü gün ara geldi hocalarım bir okudular elim ondan geçti. Üç sene gezdirdik. O bile iyi olmadı ondan iyi oldu.
Hey kaçırdın ha, bembeyaz olurdu.
Abo ondan geçti. Yine de geldi nasip oldu mu okudu.
Kim?
He şey e, Osman Çamlı'nın hanımı Hatice Hoca.
Anası buna şeydi. Ee, Hatice. Annemin arkadaşıymışsın diyor. Annem söyler diyor okul arkadaşım annem annemden yengem.
He
Naile'de acıdım. Ya kızı yok bir şey yok ya tek başına. O küçük kızım Hatice yengen.
ne diyor he?
Adı ne onun?
Dört beş dört beş tane diyor oğlanın yerini tutar mı Osman dayın diyor.
Ne ya kız? Ne ya oğlum? O gelin küçük gelini mi? Kimin kızı o? At, Atlan abinin kızı mı?
He.
En küçük kızı mı o?
Yok en büyüğü Çağlar.
En büyük kızı mu?
He bir de Ağaçköy'e giden Emine.
Onu biliyorum.
He. Bir de şeylerin gelini var.
O, o en küçük oraya giden.
He.
Hasibe yenge yani onu.
Hmm, en küçük o.
Ha. Aynı Ayşenur'un eltisi mi?
He.
Aman ha. Ha. İyi canım, ben de başka yok iyi.
Üç kızı var.
Hatice'de bir ayrı acıdım ama.
Ne dedi diye duymadın mı? Hala haline, hala haline şükret diyor sana.
Suyu topla, suyu.
Ondan sonra diyor, annem diyor hiç illerin yanına gidip de dışarılara oturamaz, misafirlik yapamaz diyor.
He. Ne arasın, beni de götüren olmuyor.
Küçük tüpü diyor önüne koyuyor diyor.
Aynı benim gibi.
He pişiriyor diyor.
Baba gördü bardağı zorluydum gördü ya. Böyle böyle iyiyim, iş göremiyorum.
Niye ki?
Ne bileyim, bilimle iki alçam, bir de bilim böyle yıkılıyorum. Bu yıl böyleyim. Evime çıkamamış çarpsın. Çıkınca geleli yatırım. Hastalarından geleli. Bir yıl kılığım yok. Çok şükür buna da. De aa kârım şimdi sana.
Aman aba, aman aba bizi orta yolda ne koyma.
Ne olayım, ne yapayım olursa. Çocuğun alacaksın kanadın altına, evine çıkılacaksın. İşine gidip geleceksin, sobana evinde oturacaksın. Başka yolu yok. Gittiğin yere götür.
Ne?
Evinde koysan kapıda üstüne babaannene koy.
Kapıyı üstüne kilitleyeyim ne diyor?
Yok babaannene diyor.
Kap, yo anahtarını verin, kilitler kapıyı arkasından üstüne diyor.
Ee, babaannene koy, babanla dururlar.
Çocuk mu?
İyi. Ee, yok yani Allah göstermesin diyor.
Hinci demiyor.
Ne yapayım bu kadar bir maskeden gel nerede de dursam da.
Öyle mi ölsem diyor.
Ne? Yine aklı başında olur o zaman her şeyi bilir.
Ne değil mi?
Daha cahil.
Cahil esas cahil.
Evet tabi.
Kanının kaynadığı bir zaman.
Baban diyor onu tam kutme tavuğu diyor.
Yerde alıp köyde savuruyor.
Motoru bir aman dur Mevlüt can dedi diyor ayar dayısı diyor. Abu diyor bir gidiyor diyor. Babasından deli sürüyor diyor.
He. Ne olacaksın cahil?
Hmm, ne olacak?
Uyacağım.
Yapacak bir şey yok. Yalan dünyanın telaşesi, iki iyilik bir dünya.
Demek sen onunla gittin ya askere.
Ha?
O zaman o serbest miydi? Şimdi bu da serbest değil.
otuz bir onu da yo bu, bu serbest otuz bir onu da.
Şimdi serbest mi bu?
He.
He.
Öyle işte arkadaşlar, Rahime teyzeniz hasta yazık.
Böyle hastayım yavrularım.
Haftanın üç günü diyalize gidiyor.
Yarın da iki çekeceğim imar. İmara gireceğim arkadaşlar. Çok zor hastalıklar. Dünyanın yüzüne çıktı. Bir iş yapamam arkadaşlar. Böyle bir bardak çay içiyorum. Pişirin pişirin diyorum. Ha suyu içmeyeyim gibisine. İçiyorum bir de aman diyorum. Atıyorum kafayı. Kalkayım bir şuraya ne süpüreyim dediğim yok. Süpüremiyorum.
Ne süpüreceğim ya?
İş görmeye havaslanıyorum göremiyorum.
İş görmeyeyim havaslanacağım.
Havaslanıyorum içimden geliyor kalkamıyorum.
Sen ne işi göreceksin zaten haftanın üç günü çalkamacını çıkarıyor makine.
Can, canım çıkıyor iş göreme, görmeye göremiyorum. Canım yok. Yani dermanım kesik.
Böbreklerin sıfırlamış mı diyor doktor.
He.
Tamam ondan işte. Yedi alıp kuvvete savuruyor Mevlütcan.
He cahil o.
Ne cahil.
Cahil. Onun gibiyken sen de öyleydin.
Ben onun gibi ke şurada patates telizinin üstüne yağı dürünü, yağıyla şekeri dürünü veriyordum miyanın içine.
He bu alır demnengile gidiyordun o zaman.
He.
Hadi eşyanı bayrak toplamaya.
Patates getirirdim satardım köylüye.
Alevutlara. Elin eşeklerini tutarlardı kırılarını. Patates getirdi. Kaynatacak şurada şurada da yiyeceğiz. O günler geçti. Ahlı karalı.
He. Telefon çalıyor yine.
Kalk bak hele bir.
Yine telefon çalıyor, arıyorlar.
Ay.
Sessiz alsaydın. Olsun oğlum.
Ne bileyim oğlum işte dünya böyle.
Patates şu bisküvitleri ye.
Yitim bitecek yeter.
Gel dursun gel sonra çalsın aman video ararım bitirince videoyu bir kapatınca ararım.
Bir diye ararlar ne arayan. Nuriye bırak gelmiyor mu?
Yok.
Niye ki?
Daha onu.
Vallahi e, kızının oradaymış telefon açtı.
Motoru yok muymuş?
Yok motoru ondan sonra dedi ha bir de benimkini dedi ayarlasın dedi.
Kim demiş lan?
Sevil Alam YouTube'da konuştu ya.
Ha, açıklama verdi ya.
He. Ondan sonra hep buna diyorlar yapıyormuş diye. Gel Dursun gel gel Mevlütcan. Dursun gel oğlum arasına gel. Öyle işte anne vallahi benden ne oluyor yoruluyor.
Çay iç bir diye açan bardağı.
Aman içmem git.
Bir diye açalım ya.
Aman içtim üç bardak.
Şu makarnanı yiyiver.
Yemem ben. Yedim. Üç bardak içtim. İki orada içtim ceni.
Ben bir tane geçtim oradan.
Öğleyinde bir içtim. Bir de burada içtim.
Ben de.
İki bir de bir de içtim üç tane.
Şeye vurmadın mı? Sinan'ın yanına.
Yo.
Gitmedin mi?
Akşam akşam ne şey?
Sinan Nuri diye vuruyor.
Zor geldim zaten abo. Abo. Bir görsen sen etrafı.
Nice yetiştin ihtimal minibüse.
Ne ya vallahi barı.
Niye geldin vallahi? Zaten daha demin gittiydim. Ee.
Ta arabayı kaçırdım kumlukta.
He.
İsmet emminin maaşını çektim. İsmet emmi abi paramı çekti dedi. A T M'ye döndüm araba tüt.
Emekli o adam.
He İsmet emmi.
Roman İsmet mi?
He. Abi yeğenim şunu bir çekti dedi.
Hmm.
Elime para kartı verdi. Çektim parasını ondan sonra İsmet emminin verdim.
Yok.
Yazık ne oluyormuş oradan dedi abi çek oğlum diye.
Abi ya siyah bulurdu ya.
İsmet emminin ne konuşuruz yazık.
İyi adam ya o adam. Abi o ayağımı uzatacağım ağrıyor.
Ben de uzadım benimki de ağrıyor. Sen vay diyorsun benimki de ağrıyor.
Dizlerim ağrıyor. Bir de uyuşuyor ayaklarım, ellerim. Böbrek olmadığından mı ki?
Benimki de uğuşuyor.
Nasıl bak hele. Ana. Bir de kırak girmeye başladı bu, bu sene. Hiç girmiyordu birden belli.
Et kilosu aldıysan ondan.
Ondan değilmiş. O şey piçe böbrek çalışması gibi. Selda'ya da bir nasıl çabalıyor.
Ne var şey?
Mevlütcan da banyo ne yaptı bu, izinli ya. Banyo yaptı çocuk, ne olsun yani işe gideceğim dedi.
Ne iş var? Nuri yaplar aradı ben de anne.
He.
Abi dedi ilave et oğlum dedi getir de Mevlüt canım de benim çiğ ayarlasın dedi.
Vallahi bir koyun ayarlı çocuğa ödüm düşerim nedir
Hep ayarladı dedim ayarlıyor
Niye
aman diyeyim ödüm
dedim.
ödü sıktı bunun ya?
tutuyor vallahi.
Hı?
Niye ödü sıkmış bunun?
Ne?
Neye ödü sıkmış? Ödüm sıktı diyor ya.
Motora binip gittin ya.
Ne normal.
Ha motorla gezdiğini ödüm tutmuş.
Öteber, yok gezme değil, öteber aldı geldi. Çayın yanına bir şeyler alayım elim, anne çay içeceğim dedi.
Ne is?
Sen de demledi, ben de o gün dedi babam demledi yazdı, aldı geldi. Sana beş kilo mandalina aldım dedi, portakal aldım, al dedi getirdi.
İyi.
Vay oğlum may dedim ben de, bak hele dedim evin ihtiyacını düşün. Ne mahanya alayım dedi, mahanya almış, bas sucuk almış, soydu doğradı. Su bölümü getirdi, üstüne koydu suyumu, çocuğum pişirdik.
Yediniz.
Oturduk çocuğumla. Allah razı olsun, çocuğum büyüdü.
İyi etmişsiniz.
El ayağı det görmesin, kurban olduğum Allah.
Büyüttüysen bak, bakıyor sana.
Ben de ona bakarım, niye bakmam pantolonuna bak. Sabahına makinede yudu, kurudu, giydirdim tertemiz, çorabını çıkardı giydirdim.
Ne?
Onu diyor herhalde bu şey.
Olsun.
Vay, olsun.
Pantolonu makineden çizmiş, benimki de, benimkiler de toplanacak.
Mont ne nasıl yakışmış demişler kumlukta. Kumlukta ne demişler, nasıl esnaf ne uydurmuş kendine demişler.
Benimki de çift toplanacak Mevlütçü, hesaplarını unuttum bak.
Ceylan'ı yazdılar gittiler. iki yüz elli mi gelmiş?
İyi.
Adam ters nedir adam diyor.
Neyse değerli izleyicilerim.
Arkadaşlar işte öyle elektriğimizi yazdılar.
Bugünlük de videomuzu sonlandıralım.
Ee, like,
Annemin buradan olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Beğeniler yapın, like'lar atın, yorumlar yazın, reklamlarımı atlamayın. Aboneler ücretsizdir.
mesajlar yazın de.
Aboneleriniz olun, mesajlarınızı yazın. seksen bir illere selamlarımız olsun. Sağlığınıza dikkat edin. Hayırlı nurlu akşamlarınız olsun.
Ee, emmimin kızı kıymat gelmişsin koyda misin?
İyi akşamlarınız olsun.
Aç da bak kız evde kız.
Hepinize de sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyorum. Sağ olun, var olun, Allah'ıma emanet olun. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Like'lar atın, mesajlar yazın arkadaşlar. Beğeniler yapın, atlayıp geçmeyin. Hepsi parasızdır arkadaş, ücretsizdir. Değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, kıymetli bacılarım.
Haydi değerli arkadaşlarım.
Haydın Allah'a emanet olun.
Görüşmek buluşmak üzere.
İyi akşamlar.
İyi akşamlarınız olsun. Kendinize iyi bakın.
Haydın.